Herkese merhabalar arkadaşlar. İstanbul'da kar yağışı çok şiddetlendi. Bugün şimdi kaç santim olduklarına, pardon, kar derinliklerinden şöyle çık. Evet. Ben şimdi şöyle Arnavutköy şöyle. İlk önce ben bir Avrupa yakasıyla şöyle gideyim. İsteyenler de zaten görecektir. Evet. Şimdi ben durdurayım şöyle bir. Evet. Tekrar bakmaya devam ediyoruz. Şöyle Arnavutköy 11-12 santim. Sarıyer. Yaklaştırayım. İnsanlara bakalım, insanlara. Bağcılar. Başakşehir, Pinişliköy. Evet, bu bölümde İstanbul'a bakıyoruz. Bir dahaki videomda bu videoya 2 like bekliyorum. Gelirse diğer illere de bakacağız. Yorumlara hangi illerin gelmesini istiyorsanız like atın. Şimdi gençler şöyle yaklaştırayım. Şuraya da bakalım. Şurada 16 santim. Şöyle birazcık İstanbul'un dışına çıkmak istiyorum şimdi. 2 like bekliyorum. Yorumlarda yazmanızı bekliyorum. Birazcık şöyle geleyim. Evet, bugünkü videomun sonuna geldik. Zaten İstanbul'da kar yağışı devam ediyor. Birazcık etkisini yitirse de hala kar devam ediyor. Bunu da belirteyim. İstanbullular bu yıl çok iyi bir kar aldı. Yani ben de İstanbullu Başakşehir'im ben de. Masama oturayım şöyle. Neyse gençler, videomun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Like atın. 2 like gelirse devamını çekeceğim bunun. Yarın devamı geliyor. Hangi ilinizi istiyorsanız, yani ilinizi istiyorsanız yorumlara da yazın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.